Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben tam üzerime giyinmiştim, tam hazırlanmıştım, tam evden çıkıyordum ki bir takım gelişmeler oldu. Evden çıkmama gerek kalmadı. Bugün hiçbir yere gitmeme gerek kalmadı. Bugün evde güzel bir gün geçireceğim. Sizlerle de neden paylaşmayayım ki dedim bugünü. Şimdi ev hanımlığı yapıyorum. Size kahvaltımı göstermek isterdim ama kahvaltımı çoktan ettim bile. Saat şu an 9'a geliyor. Hemen şuralara bir yerlere koyacağım. Ne kahvaltı ettiğimi oradan görebilirsiniz. Ben de şimdi tam olarak ev böyle bayağı dağınık çünkü şu an temizlik aşamasındaydım. Hoş bir gün var dışarıda. Seviyorum ben böyle günleri. Tabii evde kalabildiğim zaman. Öyle yani. Böyle güzel bir günümüz var önümüzde. Ve güzel bir sivrisineğimiz var. Arkadaşlar bu sivrisineklerle ne yapacağız ya? Yani gerçekten hani yaz bitti. Bize çok fena dadandı sivriler. Şikayetçiyiz. Tamam. Yakın zamanda görüşürüz. Oh. Pek güzel terledim. <laughs> Pek güzel şıpırdadım. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir antrenmandı. Denemek isteyenlere gerçekten tavsiye ederim. Yani hiçbir ekipmana ihtiyacınız yok. Sadece 15 dakika. Bunun öncesinde ısınması da var. Sizinle zaten programın ekran görüntüsünü paylaştım. Oradan bakabilirsiniz ısınmaya. Şimdi 1-2 dakika böyle bekleyip, nabzımın düşmesini bekleyip ondan sonra bir de aksesuar kısım var. Sub 30 genelde bu şekilde oluyor. Hep bir ısınmayla başlıyor. Her zaman böyle bir hani terlemelik bir bölüm oluyor. Ondan sonra da B kısmında ya bir stretch oluyor, ya karın hareketleri oluyor, ya işte bacak hareketleri oluyor, ya karışık oluyor. Bazı günlerde B kısmı olmuyor ama bu terlemelik kısım daha uzun oluyor. Her haftanın kendi içinde güzel bir dengesi var. Hem A ve B kısımlar olarak hem hani vücudun böyle hangi bölümü daha yoğunlukla çalıştıysa ona göre böyle haftalık bir denge var. Aynı şekilde bütün 4 hafta içinde güzel bir denge var. Utku Tuncer, bunun için sana teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel programlar yazıyorsun. <laughs> Buradan söylemek istiyorum. Ah, çok güzel geldi. Sub 30 4 hafta boyunca canlı yayın vardı. Ben de her canlı yayını yapıyorum haftanın 5 günü. Ve o kadar iyi geliyor ki saat 3'te oluyor canlı yayınımız ama canlı yayınlar aynı zamanda kayıt altına da alınıyor. Yani 4 hafta boyunca erişilebiliyor canlı yayınlara, kayıtlara. Ama her gün, hemen hemen her gün ben de yaptım canlı yayında. Bazı günler Utku yaptı, bazı günler ben yaptım ama çoğunlukla ben yapmıştım. Çünkü ben yapmak istedim yani Utku'ya bırakmak istememiştim. Şimdi de bir hafta bir boşluğumuz var. Bu bir hafta Sub 30 yok ve böyle resmen eksikliğini <laughs> hissettim yani. İnsanın böyle hazır bir program olması gerçekten çok güzel bir şey. Bence kesinlikle artılarından bir tanesi o ve hani herhangi bir ekipmana ihtiyaç duymuyorsun ve süre olarak da 30 dakika alıyor maksimum. Hani gerçekten pek fazla bir bahane kalmıyor hareket etmemek için, spor yapmamak için.
O yüzden çok seviyorum. Dediğim gibi boşluğa düştüm yani bu bir hafta. Şimdi bu antrenmanı yapınca ne kadar özlediğimi fark ettim ve sabırsızlanıyorum Sub 30'nin başlaması için. Öyle eğer kayıt olmak isterseniz kayıtlar hala açık. İnternet sitesinden kayıt olabilirsiniz. Aşağı şeyleri yazarım. Nasıl kayıt olacağınızı linklerini falan koyabilirim. Kayıt olmasanız da girip orada yazdığım yazıları okuyabilirsiniz. Veya YouTube'da bir iki tane örnek canlı yayınımız var. Onların da linkini koyarım. Hani onlara bakabilirsiniz, onları yapabilirsiniz. Öyle bir şekilde hareket edin istiyorum. Bir şekilde spor yapın isterim. Bir şekilde terleyin isterim. Çünkü gerçekten tabii ki böyle fiziksel sonuçları da çok güzel. Sağlık için çok iyi ama ben gerçekten böyle mental sağlık için özellikle bizim devrimizde böyle hepimizin bir şekilde böyle mental sorunları var yani. <laughs> Böyle kafa rahatlaması. Yani kafalarımız çok meşgul. Beyinlerimiz gerçekten çok meşgul. Birçoğumuz bütün gün böyle oturarak çalışıyoruz. Hareketsiziz. O yüzden gerçekten böyle 30 dakika kısa bir şekilde hareket çok iyi olur. Herhangi bir antrenman programınız varsa, hali hazırda bir programa bağlıysanız onun yanında da yapabilirsiniz. Hani ben mesela gündüzleri tank weightlifting yapıyorum. Akşamüstü de sub 30 yapıyorum. Bir tanesi hani halter ve kuvvet gibi yapıyorum. Bir tanesi vücut ağırlığı ve terlemek için ve böyle kafamı dağıtmak için ve böyle endorfin partisi yaşamak için yapıyorum. Gün ortası çok güzel oluyor. Böyle bir sabah kahvesi gibi bir etki yaratıyor gün ortasında. Ben şimdi şu aksesuar hareketlerimi yapayım. Ondan sonra sizinle tekrar konuşalım. Hayatımda çok fazla değişen bir şey yok. İşim kaç, 9.30'da mı bitmiş de 9.40'da mı bitmiş de bilmiyorum ama bir oturdum biraz mutfak işi, biraz bilgisayarda bir şeyler derken saati 11 ettim ve hala duşa giremedim. Tahmin edersiniz ki duşa gireceğim diye zaten spordan sonra duşa girecektim. Planım oydu. Öyle yani her zamanki gibi duşa gireceğim dedim ve aradan bir saat, 1,5 saat geçti. Yine duşa girmedim daha. Öyle yani. <laughs> Şimdi duşa gireceğim. Ondan sonra neler yapacağımıza bir bakalım. Belki ufak bir yürüyüş yaparım duştan sonra. Çünkü yağmur dindi ve böyle güzel tatlı bir hava var dışarıda. Çok belli oldu bu görüntüden. Bravo bana. Evet arkadaşlar, yürüyüşe gitmekten vazgeçtim şu an. Çünkü böyle aşırı kaynar suyla duş <laughs> aldım. Yüzüm kıpkırmızı oldu. Neyse şimdi saçlarım falan da çok ıslak, hasta olmak istemiyorum. O yüzden belki sonra giderim yürüyüşe. Ama sizinle ufak sohbet etmek istediğim bir konu var. Zaman zaman ya bu benim de böyle yeni yeni üstüne düşündüğüm bir konu. Kendini sevmekle alakalı. Daha önce kendine barışık olmakla alakalı bir video yapmıştım. Biraz onunla alakalı olabilir, biraz olmayabilir. Ben böyle dönem dönem şeyi seviyorum. Böyle çok fazla popüler olan, çok fazla böyle sürekli önümüze çıkarılan konuları daha böyle mercek altına alıp derinlemesine düşünüp hani benim için ne ifade ediyor, başka insanların bununla alakalı yorumu ne, Bununla alakalı bir şeyler dinlemeyi seviyorum. Ya bunu böyle daha derinlemesine anlamaya çalışmayı çok seviyorum. Bu da öyle bir konuydu benim için. Hani sürekli böyle kendini sevmekten bahsediliyor ama böyle detayı anlatılmıyor. Hani ve böyle kendini sevmek nedir yani? Hani gerçekten böyle bu çok kafamı kurcalıyordu benim. O yüzden belki sizin de işinize yarayabilecek böyle bir şeyler çıkar, farklı bir bakış açısı katabilirim diye sizinle de böyle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ufak bir sohbet etmek istiyorum. Tabii ki yine mutfaktayım. Bakalım, umarım kafamdakileri size anlatabilirim. Başlıyorum kendini sevmekle alakalı konuşmaya. Kendini sevmek derken şimdi kendini beğenmek ve kendini sevmek ikisi farklı şeyler. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Hani kendini sevmek için kendini her zaman her haline beğenmek durumunda değilsin. Tabii ki ne güzel eğer beğenebiliyorsan ama hani doğruya doğru. Ben mesela her zaman kendimi %100 beğenemeyebiliyorum. Ama kendini sevmek apayrı bir konu ve kendini sevmemenin bir opsiyon olduğunu düşünmüyorum. Ben size o şekilde anlatayım. Şöyle düşünüyorum. Özellikle kadınlar, yani erkek, sanırım kadınların biraz daha sıkıntısı olabiliyor kendini sevmekle alakalı. Daha doğrusu kendini sevmeyi düşünmek değil de hani aktif olarak kendini sevmemek durumu var. Erkeklerde biraz daha az gözlemledim ya da belki erkekler çok fazla belli etmiyordur, bilmiyorum. Ama kadınlarda aktif olarak kendini sevmemek var ve kendini sevmemek nedir? Aktif olarak böyle negatif düşünce söylemek ve bunu ben de farkına varmadan çok fazla yapıyorum. Hani hoş kendimi sürekli aşağılayıp kendime hakaretler mi ediyorum? Hayır. Ama farkında olmadan her zaman negatif bir şey söyleyebiliyorum kendimle alakalı. Bir iltifat aldığımda bile hani her zaman negatif bir şey söylüyorum. Siz de kendinizde belki bunu fark edebilirsiniz. Hani aktif olarak kendinize kötü konuştuğunuz yerler, negatif davrandığınız şeyler ve bu sadece söylem değil, eylem de olabilir. Mesela aşırı yorgunsun ama kendini aşırı zorluyorsun spor yapmak için. Aşırı çalışmak için zorluyorsun. Hani bu da böyle kendini sevmemenin bence altına girebilecek şeyler. Kendinizi çocuğunuz gibi düşünün, bebeğiniz gibi düşünün. Hani sevseniz nasıl davranırsınız, nasıl konuşursunuz? Onun aksine her yaptığınızda kendinizi yakalamaya çalışın. Çünkü kendini sevmenin bence başlangıcı kendini sevmemeyi öğrenmek. Çünkü maalesef yani bunlar dediğim gibi benim gözlemim yani, anladın mı? Hani dünyada bunun araştırmalarını mı yaptın? Hayır, tabii ki bunun araştırmalarını <laughs> yapmadım. Ama benim hem kendimden hem de çevremde gözlemlediğim şey aktif olarak kendimizi sevmemeyi pratik ettiğimiz için bu yaşımıza kadar kendimizi sevmemeye inanmışız gibi geliyor bana. Ve bunu tersine çevirmek zaman alabilir, kolay olmayabilir ama çok net bir çözümü var aslında ve bence kesin bir çözümü var. Nasıl bu yaşımıza kadar farkına varmadan kendimizi sevmemeyi pratik ettiysek, onu düşündüysek, günden güne, hani kaç yaşındasınız bilmiyorum, ben hani şaşıracaksınız ama 30 yaşındayım. <laughs> Belki hani hadi 10 yaşında diyeyim, 15 yaşında itibaren belki 15 sene boyunca her gün farkında olmadan böyle negatif şeyler söyledim kendimle alakalı. Kendimi sevmemeyi beynime inandırmış olabilirim farkına varmadan. Onu kırmak için onu her yaptığınızda fark edebilirsiniz. Hani kendinizi Sevmediğinizi gösteren aksiyon yaptığınızda, bir şeyler, kelimeler kullandığınızda, cümleler kullandığınızda orada kendinizi düzeltin. Hani neden böyle yapıyorum şu an? Hani neden kendimi sevmiyorum? Kendinizi sevmeyi pratik edin. Bu belki işte bir hafta sonra, bir ay sonra, belki bir sene sonra şu an nasıl farkında olmadan kendinizi sevmiyorsanız farkında olmadan kendinizi sever hale geleceksiniz. Ben buna inanıyorum ve onun için bir şeyler yapıyorum. Öyle olacağını gerçekten düşünüyorum. Sonuçta her şey bizim düşüncelerimizle başlıyor. Bizim düşüncelerimizi gün gün düşündüğün zaman inanmaya başlıyorsun. İnandıktan sonra senin gerçeğin oluyor ve o temellerle yaşıyorsun. O temellerle davranıyorsun, hareket ediyorsun, çevreni etkiliyorsun. Böyle düşündüğün zaman kendini sevmemek bir opsiyon değil. Çünkü sen kendini sevmediğin bir yerdeysen nasıl huzurlu ve mutlu olabilirsin ki çevrene de huzur ve mutluluk veresin, güzellik veresin, yardımcı olasın. Ben hani buna gerçekten inanmıyorum. O yüzden hani kendini sevmek zorundasın ve kendini severken hani şöyle düşünebilirsiniz. Bazen mesela kendini sevmekten çekinenler olabilir. Ben de en azından böyle bir şeyler, hani kendini nasıl seversin falan böyle hani bir şekilde çekinebiliyorsun yani. Onun için de şöyle düşünebilirsiniz. Hani benim beynimi kurcalayan o noktada şuydu ki böyle kendini beğenmişlik gibi algıladığın için kendini sevmeye çekiniyor olabilirsin. Ben kendimde öyle olduğunu düşünüyordum her zaman. Ona da çözümüm veya bakış açım şu oluyor. Hani kendinde sevdiğin şey aslında senin yarattığın bir şey değil. O şekilde bakabilirsin. Hani kendi kendini beğenmiş <laughs> olmuyorsun o yüzden. Bilmiyorum şu an çok mu kafa karıştırıyorum ama umarım beni anlıyorsunuzdur. Ama hani sana verilmiş mükemmel işleyen bir vücut var ve vücudun içinde böyle bu güzel hayatı tecrübe edebiliyorsun. Doğayı tecrübe edebiliyorsun. Sevdiğin insanlar varsa onlarla birlikte olmayı tecrübe edebiliyorsun. Çevrene bir şeyler katabiliyorsun, bir şeyler verebiliyorsun. Belki çocuk yetiştiriyorsun, belki annene babana yardımcı oluyorsun. Hani bir sürü bir şey ve hani bunu nasıl, sana verilmiş bir şeyi nasıl sevmeyebilirsin? Hani hakkın yok gibi görüyorum. O yüzden de kendinizi sevmeyi pratik ederken bir de bu şekilde düşünün. Yani böyle kendi başarınızı, kendi yaptığınız bir şeyi sevmiyorsunuz. Sadece size verilmiş bu şansı seviyorsunuz. O şekilde düşünürseniz belki kendinizi sevmek biraz daha kolay olabilir. Ama dediğim gibi lütfen kendinizi sevmediğiniz, hani nasıl diyeyim? Kendinizi sevmediğinizi gösteren davranışlarınıza lütfen dikkat edin, farkında olun. En ufak bir detay, en ufak bir konuşma, ne bileyim mesela ben bunu mesela çok yapıyorum. Yani alışverişe gidiyorsun, soyunma kabininde hemen böyle gidiyorum siyah nokta falan sıkmaya çalışıyorum. <laughs> Böyle bir şey yakalıyorum yüzümde. Veya böyle dönüp şöyle yandan kendine bakıyorsun bir şeyin gözü. Hani bunu hepimiz yapıyoruz. Hani yapmayanlar varsa ne mutlu. Ama bence hepimiz yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Mesela bu böyle kendini sevmemenin bence bir noktası, hani sürekli kendinde bir kusur aramak, kötü bir şeyi görmeye çalışmak. Hani dışarıda kimsenin görmediği şeyi sen böyle deli gibi bakıyorsun ve bu çok normal. Çünkü bu yaşa kadar bu şekilde geldik. Ben istiyorum ki hani bunu kıralım. Yaptığınız bu küçük detaylara dikkat edin ve onları yapmamaya özen gösterin. Onları yapmaya yapmaya bir noktadan sonra onun pozitifini yapmaya çalışın. Yani kendinizi sevmek için bir şeyler yapın ve bu hiç kolay bir şey değil. Çok iyi anlıyorum, çok iyi biliyorum. Sen %100 kendini seviyor musun? Hayır, bazen böyle Bir garip şeyler oluyor, ne yalan söyleyeyim. Ama en azından bilincimde şu var ki hani aktif olarak kendimi sevmek istiyorum. Aktif olarak kendimi sevmeye çalışmak istiyorum. Aktif olarak kendimi sevmemi sağlayacak düşünceleri pratik etmek istiyorum her gün. Çünkü en nihayetinde her şey, hani hangi düşünceyi biz pratik edersek günden güne belli bir zaman sonra, uzun bir zaman sonra onlar bizim inançlarımız olacak ve aksiyonlarımıza yansıyacak yani ister istemez. Dediğim gibi hani içten içe gerçekten kendinizi sevmediğiniz zaman hani sevgi yok demek. Yani sevgi yok. Eğer kendini sevmiyorsan sevgi nerede? O yüzden kendini sevmeyen bir insanın gerçekten çevresinde faydalı olabileceğine inanmıyorum. O yüzden sadece hani çevrenize iyi olmak için, yakınlarınıza, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza, herkese iyi olmak için sadece kendinizi sevmek zorundasınız. Yani opsiyonunuz yok kısaca. Ama bu aynı zamanda zaman alan bir şey. Doğal gelen bir şey değil. Çünkü hani kendimizi sevmemeyi daha çok pratik etmişizdir belki. O yüzden bunun hani doğal gelmeyeceğini kabul edebilirsiniz ve çalışabilirsiniz üstünde. Bence hani kendinizi sevmek böyle bir şey. Kendini beğenmek ayrı bir konu. Tabii ki kendine beğenmediğin şeyler olabilir. Onları değiştirmeye çalışabilirsin. Değişmeyen şeylerse hani kabullenebilirsin. O senin bir parçan, senin bedenin ve hani neye göre beğenmiyorsun? Toplum sana baskıladığı için mi beğenmiyorsun? Yoksa gerçekten senin göz zevkini mi bozuyor? Yani hiç zannetmiyorum göz zevkini bozduğunu vücudunda herhangi bir şey. Çünkü öyle olsa neden karnındaki 2-3 çizgi güzel geliyor da bacağındaki 2-3 tane göçük kötü geliyor? Karın kası ve selülitten bahsediyorum. Bu birazcık böyle hani toplumun yansıttığı şeylerden bizim bakış açımızın değişmesiyle kendimizde beğenmediğimiz şeyler oluyor. Ama aslında kendi kendine düşünürsen çok da kendinde beğenmeyecek bir şey yok, anladın mı? Sivilcen varsa, selülitin varsa, göbeğinde yağ varsa, kolunda yağ varsa yani neden beğenmiyorsun ki? Nesi kötü? Hani nesi kötü dediğinde bir şey verebilir misin? Hayır. Ama birçok kişi de yok. Birçok kişi bunun kötü olduğunu söylüyor. O yüzden kötü dersin. Bu demek oluyor ki o senin kendi şahsi fikrin değil yani. O yüzden kendi şahsi fikirlerinize kulak verin derim. Kendinizi sevmemek gibi bir opsiyonunuz maalesef yok. Çünkü hani bu şans verilmiş, bu hayat verilmiş bize, nasıl sevmezsin? <laughs> Özellikle kadınlar yani. Hani kadınlar kadın erkek ayırdığım için değil veya hani öyle şeylerim çok yok. Böyle feminist bir insan da değilim ben. Ama şöyle bir şey var, hani gene benim gözlemim ve benim ailemde de böyleydi. Kadın yuva kurucudur yani ve yuva kurucu için illa hani çocuğunuz olmasına gerek yok. Yani kadın yuvayı kurar, hani o enerjiyi sağlar diye düşünüyorum. Evin tonunu kadın ayarlar gibi görüyorum ben her zaman. O yüzden kadın kendini ne kadar severse evin içinde hep öyle bir hava olacak ve onun çevresindekiler de hep öyle olacak. Eşiniz belki öyle olacak, çocuklarınız o şekilde yetişecek. Yani bence birçok şeyi etkiliyor kendinizi sevmek. Bilmiyorum anlatabildim ama bu konuyla ilgili çok doluyum ve eminim buradan herkes kendine ufak bir şeyler çıkartabilecektir. O yüzden bu kadar çok konuştum. Ama dediğim gibi erkekler için de aynı şeyi söylüyorum. Lütfen kendinizi sevmek için odaklanın. Yani bir evin içinde bir kadın kendini ne kadar seviyorsa, erkek de ne kadar seviyorsa daha da güzel bir ev ortamı olacaktır orada. Daha da güzel bir yuva olacaktır. Bunun sonrasında da hani nispeten benim tutkularım olduğu için spor ve beslenmeden bahsedeceğim. Kendinizi severek spor yapmak ve kendinizi severek Güzel beslenmek, kendinizi sevdiğiniz için bunları yapmak apayrı bir keyif ve sürdürülebilir spor ve beslenmenin bence anahtarlarından bir tanesi. Hani siz kendinize ceza gibi böyle spor yapıyorsunuz. Herhangi bir şey yediniz, onu yakmak için spor yapıyorsanız, belli bir fiziksel görüntüye aşırı takık haldesiniz ve onu elde etmek için spor yapıyorsanız size garanti edebilirim ki yani hayatınızın sonuna kadar o şekilde spor yapamayacaksınız ve bir yerde soğuyacaksınız. Ama kendinizi sevdiğiniz için böyle mükemmel güzel bir yaratık olduğunuz için diyeyim. Hani dediğim gibi böyle sizin kendi yarattığınız kendi başarınızı sevmiyorsunuz. Size verilmiş bu güzel bedeni seviyorsunuz yani. Kendinizi seviyorsunuz, ruhunuzu seviyorsunuz. Bir şekilde oluşmuş bu bütünü seviyorsunuz. Ve ona iyi bakmak için, onu sevdiğiniz için ona iyi bakmak için spor yapıyorsunuz. Ona iyi bakmak için iyi besleniyorsunuz ki ona iyi bakın. O iyi oldukça, siz onu sevdikçe, o iyi oldukça çevresine iyilik ve güzellik vermesi için spor yapıyorsunuz. İyi besleniyorsunuz. Kendinizi sevdiğiniz için yapın bunları. O şekilde bakın lütfen sporla beslenmeye de. Öyle. Gerçekten arkadaşlar bu konuyla ilgili çok tutkuluyum ve herkesin kendine bu şekilde bakmasını çok çok istiyorum. O yüzden umarım böyle aktarabilmişimdir onu size. Öyle hani kendinizi sevin, kendinizi nasıl sevmezsiniz? Öyle bir opsiyonunuz yok. Yok yani. Tamam mı? <laughs> O yüzden ben şimdi birazdan yemek falan hazırlarım herhalde kendime. Ondan sonra sizinle konuşuruz ve çok konuştum. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi mutfaktayım ve her zamanki gibi çok konuşuyorum. Ama önemliydi bence. Çünkü böyle kendini sev. Hani her yerde görüyoruz bunu. Kendini sev. İyi de nasıl yani? Nasıl yani? Böyle anlattım size. <laughs> Umarım sizin işinize yarayan bir şeyler çıkar buradan. Kapatamamışım. Evet, şimdi yemek vakti. Dolaptaki bölük pörçüklerimizi ve diğer yaptığımız hazırlıkları bir çıkartıp bakacağız neler var. Ne yiyeceğime dair ufak bir fikrim yok şu an ama öyle. Bir dolabımı açayım. Arkama dizeyim tezgahımı. Ondan sonra size gösteririm. Bölük pörçük 1. Bölük pörçük 2. Bunun son kullanma tarihine bakacağım. Arkadaşlar son kullanma tarihi 20 Ekim. Bugün 29 Ekim ama gene de yiyeceğim. Baharatlı tavuk kıymam var. Ben şimdi şunları bir soteleyeyim.
Şimdi şöyle bir durum gelişti ki. Merhaba hocam. Merhaba. Hoca dışarıda keyif yapmayı çok seviyor ama gerçekten sabahki havayla alakası yok şu an. Garip. Neyse, şöyle bir şey var ki benim babam gelmiş bugün. <laughs> O yüzden şimdi Emirgan'a gideceğim. Babamı görmeye gideceğim onun yanına. Biraz onunla sohbet edeceğim 1-2 saat. Sonra gene eve geleceğim. Potato. <laughs> Arkadaşlar %100 ev gününde dışarı çıkmam gerekirse tabii ki böyle çıkacağım yani. Bu. Yani şu pijamamı bile değiştirmedim içimdeki. <laughs> Belimi de içime soktum. Dışarı çıkıyorum şimdi. Çünkü bugün ev günüydü. O yüzden yani üstümü giyinemem. Camda bok böceği var. Öyle. Bay bay. Evimin buraya geldim. Evimizin garajı var. Garajımızın önünde lütfen park etmeyiniz yazıyor. Burası garaj diyor. Garajımızın kapısını yarıya kadar açıyoruz. İçinde araba var. Önüne jip park etmiş. Ve şu an ben Emirgan'ın dolu sokaklarında, tek şeritli çift yönlü sokaklarında geri geri gitme sıkıntısı yaşayan bir birey olarak, zaten araba kullanmaktan hoşlanmayan bir birey olarak, zaten regle olmasına saatler kalmış bir birey olarak park yeri arıyorum. Ve yere park ettim. Ama şöyle bir ciddi dik bir yokuşumuz var. Tam onun karşısında park ettim. Yani oradan gelen biri dönebilir mi bilmiyorum. Sonra diyorsunuz ki Esra sen hiç araba kullanmıyorsun. Kullanmam. Stres. Bazen böyle durumlarda böyle bekliyorum. Bir araba belki geçer, test ederim <laughs> diye. Ama şu an bayağıdır araba geçmiyor. Bayağıdır boş boş bekliyorum burada. Of, durum bu yani. Yani evden buraya gelmem böyle 8 dakika falan. Park yeri bulmam 23 dakika. Abarttım. Neyse. Öyle ben takılıyorum arabanın içinde. Babamı görmeye geldim ama öyle arabanın içinde takılıyorum <laughs> birazcık. Of. Ay bir araba geliyor zannettim. Yukarı doğru çıkıyormuş. Hadi geçin biriniz şuradan. Evet arkadaşlar, patatesten <laughs> devam ediyorum. Babamı sadece bir yarım saat falan görebildim. Çünkü hatırladım ki bugün 3'te eve gelip bakması gereken birileri var. Ekspertiz raporu mu ne bir şey için. Saat 3'te onlara ben saat vermiştim. Onu unutmuşum. Şansa hatırladım. Öyle yani. Oh! Eyvahlar olsun. Ay yandım. Arabaya attım zorla. Öyle yani. Onun için şimdi eve gidiyorum. Ve Bay Ekspertiz ile randevum var. Yani bugün böyle çok sakin pijamalarımı giyip belimi içime sokup çoraplarımı içine de paçamı sokup koltuğumda pinek bir gün geçirecektim. Öyle olmadı. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben pek güzel araba kullanamıyorum. Bunu tekrar söylemek istiyorum. İnsancıkları ezmek istemem. Gitmiyor araba. Niye gitmiyor? Şimdi 30 ile evime gidiyorum. <laughs> Sağ salim evime geldim. Mr. Expertise'de de randevum bitti. Ya çok tehlikeli bir şey yaptım. Getiri açtım. Kaju söyledim. Evde kakao var. Fırını açtım. Birazdan kakaolu kaju ezmesi yapacağım.
Yaklaşık böyle bir yarım saat, bir 40 dakika bız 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 sesleri sonrasında ürünüm bitti. <laughs> Ama çok kritik bir hata yaptım. Tam böyle tam kıvamına gelmişti. Tabii ki rengi tam istediğim gibi değildi. Bir Nutella rengi değildi. Ben zaten az kakao koymuştum biraz. Çünkü Hindistan cevizi yağım yoktu. Biraz daha kakao koyabilmek için biraz daha Hindistan cevizi yağı koymam gerekiyordu ve yoktu bende. O yüzden öyle devam ediyordum. Sonra size en son gösterdiğim o hamur kıvamı oldu. Orası tam böyle şey bir kıvam. Hani of niye olmuyor, olmayacak mı derken böyle bir saniye sonra oluveriyor oradan. Tam böyle güzel olmuştu. Hazır böyle sulu sulu görünce dedim ben buna biraz kakao ekleyeyim. Bir dolu kaşık koydum. Dedim biraz daha koyayım. İkinci dolu kaşığı koydum ve sonunda böyle hamur gibi bir şey elde ettim. Hamur oldu. Yani ezme olmadı, hamur oldu. Tadı kötü mü? Tabii ki değil. Ama kıvam bu yani. Hani bu bir ezme değil. Böyle akmıyor bu. Ama ben yerim. Bunun üstüne direkt süt içersin yani, öyle bir tadı var. Güzel. Ben şimdi gidiyorum. Güzel bir yürüyüş yaptım. Saat şu an 6'ya geliyor ve benim uykum geldi. Öyle biraz telefonda boş boş takılıyorum şimdi. Çok korkunç ışık ver bana.
Bana ışıkçı Utku derler.
Bas ışığı. <laughs>
İstersen patates acısından ışık basayım sana.
Patatesten bas bakayım ışığı. Ya bu korku filmi şeyine değil mi bu?
Hmm.
Evet. Yaşlı bir amca gibiyim şu an.
Hayır.
Evet.
Ben? Işık vereyim mi?
Sen yoksun. Ver. Sen yoksun.
Bir anda burada biterim bak.
<laughs> Arkadaki pembe bulutlu yastığın da çok güzelmiş.
Evet, ben biraz acıkmaya başladım. Biz şimdi mutfağa gidiyoruz. Aydınlık. Hava aydınlık ha. Bak aydınlık yani. Sadece burası karanlık. Altı kayıttayız arkadaşlar. <laughs> Videolarda kaç kere arkadaşlar dediğimi saymak istiyorum. Şu an resmen seni kamufle ediyorum.
Niye, ne yapacak ki YouTube?
Çıplaklık yüzünden belki bir şey verir.
Ya sonuçta spor videosu paylaşılabiliyor ya.
İşte bazı insanlar yasak yiyormuş falan. Arkadaşlar benim zaten çok fazla takipçim yok. Beni yasaklamayın.
Kayıtta mıyız?
<laughs> Akşam yemeğimizde şu bir numaramız. Bu ara favorim. Yakın zamanda Ankara'ya gittim geldim. Ve böyle sebzeye bayılan bir babaannem var ve o böyle çok güzel bir şey yapmıştı. Evinde çok güzel bir şey vardı. Çok sade. Bunu eminim herkes yapıyordur ama böyle ne kadar güzel olduğunu unutmuştum ben. Hatırlayınca tekrar yaptım. Brokoli haşladım. Karnabahar haşladım.
Brokoli.
Zeytinyağı, tuz, sirke ve sarımsak tozu. Sarımsağın kendisine koyabilirsin ama birazcık koku yapıyor. <laughs> O yüzden öyle bir şey yaptım ve bu o kadar güzel kokuyor, o kadar lezzetli oluyor ki. Öyle. Akşam yemeğimizde o var. Bir de şöyle fırında pişirdiğim balık vardı. Sana da brokoli vereyim mi?
Brokoli istemiyorum.
Gerçekten çok lezzetli. Tadına bakman lazım. Ama şöyle bir baksan diyeceksin ki oha bu brokoli mi?
Ama bakacağım, tamam.
Gerçek.
Evet.
O zaman herkesin huzuruna bak sana şöyle güzel. Umarım güzel bir parça gelir. Gerçekten seveceksin.
Arkadaşlar güzel.
Karnabaharın tadına bakmak istiyor musun?
Kız doğru söylüyormuş.
Karnabaharın tadına bakmak istiyor musun?
Onu istemiyorum.
Tamam ama gerçekten güzel değil mi?
<laughs> Ben şey söylüyorsun.
Bir de böyle <laughs> brokolinin şöyle sapını falan sakın çöpe atmayın ha, onu da haşlayın.
<laughs> Ama güzel, tamam.
Tamam. Yemeklerimizi alacağım, ben size göstereceğim sonra. Seninkinden sonra benimkini de ısıtacağım. <laughs> Çekiyor şu an. Ay çok...
Ha, bundan bahsettim mi?
Gösterebilirsin ama.
Böyle sürpriz bir şey var. Bunun yapımından bahsettim.
Hı?
Tamam. Yemekten sonra ben buna girişiyorum. Burada açık açık söylüyorum, itiraf ediyorum.
Dondurma lazım onun yanına.
Bunun içine böyle muz falan koyacağım, öyle yiyeceğim.
Koklayayım. Evet, bir balık, bir çikolata kokusu. Balık çiko. Çiko bal. Balçık.
Balçık. <laughs> Güzel.
İyice dur ortada. <laughs> Bir daha ver.
Beyaz tişörtümü giydim ve bununla mutluyum. Üzerime yemek dökmeyeceğim çünkü ben Esra Bozer değilim.
Bunun hepsini bitirsem bugün.
Şu güzelliğe bak ya.
Çok güzel gözüküyor.
Şu sadeliğe bak.
Evet, balığımızı ısıttık. Şimdi bunun yanına sebzeciklerimizi koyduk. Bayağı koktu ya. Balığı da çok seviyorum da kokusunu sevmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın, sadece gözükmüyorum ama hani ketçap sıkıyorum. Hani başka bir şey değil.
Pırt parti.
Pırt değil yani.
Sanırım bunu bitirebilirim ben. Bir çanağıma koyuyorum. Bir böyle kendim alıyorum.
Onu ben yıkayayım mı?
Done.
Ya şöyle hareket yapmayacağım mı? Böyle giydim.
Ha, öyle niye? Hayır, biz farklı yaptık. Herkes onu yapıyor. Onu mu yapacağız aynısını?
Böyle şık diye içine girdim.
Onu herkes yapıyor. Yok, attım da kolumu soktum, tişörtümü giydim. Biraz orijinal olun arkadaşlar.
Tamam. Ne yapacağım mı?
Sana doğru fırlatacağım, sonra üstünü giymiş yapacaksın.
Tamam. Tutacağım mı?
Ama bırak düşsün.
Sen kafandan tutsun bari.
Bırak düşsün, sonra ayrıca vereceğim.
Ha şöyle falan yapayım bari. Ha.
Hayır hayır, bırak düşsün.
Tamam.
Kötü oldu. <laughs>
Tamam mı? Sıkıldım artık.
Çok kötü oluyor, dur bırak. Bırak bırak. Bırak şimdi. <laughs> Sakin dur. Dur dur. Bozma. Bozma. Sen şimdi giyeceksin bunu. Yapacağız sakın ayaklarını elini falan oynatma. Çok şey yapıyorum ben. Ben şimdi çekeceğim. Çok güzel oldu, demeyin.
Ne yapıyorum şu an ben?
Bekle.
Böyle durayım mı?
Hayır, benim işim bitince başlatacak şey yapacağım. Bekle. Bir de böyle bir görüntü alayım. Karşıya bak, karşıya. Bence oldu.